Masallar diyarı Mardin'de başlayan aşk hikayesinin iki kahramanı Asmin ve Altay tüm zorluklara rağmen aşklarını yaşamaya çalışsa da kader hep engeller çıkarıyor önlerine.
Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir.
Oğullarının acısını yeni doğan kızları Şirin'le yatıştırmaya çalışan Asmin ve Altay'ın hayatı Atina'dan gelen bir telefonla değişiyor yine.
Kendi evladım. Asmin, sensin değil mi?
Benim, siz kimsiniz?
İnanmayacaksın ama benim. Miran. Ben ölmedim Asmin. O tekne kazası düzmeceydi.
Mirana Asmin'e bir iyi bir kötü haber veriyor. Yıllar sonra kaybettiğini sandığı oğluna kavuşuyor ama yavrusunun hastalığıyla anne yüreği paramparça oluyor Asmin'in.
Sen hayattaysan...
Evet. Oğlum da yaşıyor. Aslanlar gibi. Ona kendi evladım gibi baktım.
Allah'ım! Allah'ım nasıl? Altay'ım hayatta mı?
Oğlun çok hasta Asmin. Acilen senin kanına ihtiyacı var. Neredesin şimdi?
Mardin'deyim.
Tamam, soru sormak yok. Seni biri gelip alacak. Ben seni arayacağım.
Hadi bu sürükleyici hikayenin set arkasına şöyle bir göz atalım mı? Ne dersiniz? Şu masada sohbet edenler Altay ve Doktor Fikret değil mi? Asmin'in hayatındaki iki erkek ne konuşuyor acaba?
Altay şok geçirdi. Ya bu ne şeytan ne tehlikeli bir adammış.
Aklımı oynatmak üzereyim Fikret. Kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim.
Altay yani Emre Kızılırmak'ı set arasında yakalayıp mikrofonumuzu uzatıyoruz. Tam sohbete başlamışken dizide aralarında aşk söylentileri çıkan asistanı Ayfer aramaz mı? Acaba Asmin ne diyecek bu işe?
Asmin arıyor değil mi?
Yo hayır. Şey arıyor. Ayfer Hanım arıyor.
Merhaba deseydik dermiş.
Yani şimdi Asmin izlerse bunu, yani Ayfer Hanım'ın aradığı, burada da konuşmayayım ya. Zaten iyice paranoya kaldı kendisi.
Aranıza girmeyelim daha çok.
Yani daha çok şey olmasın, kıllanmasın. Ha, buraları keselim ama, tamam mı?
Dizide Asmin'in kıskançlık krizlerine maruz kalan Altay'ın bu konudaki görüşleri ne olacak acaba?
Yani kıskançlık İnsanların birbirini ne kadar sevdiğini gösteren bir kanıttır aslında. Sevdiğiniz kişiyi kıskanırsınız. Yani Asmin'le Altay'da böyle bu durumlar, bu talihsiz durumlar karşısında birbirlerini kıskanmaları çok normal. Asmin.
Ne kadar şaşırdım beni gördüğüne. İçeri davet etmeyecek misin? Uygun değilsem ben...
Asmin? Hayatım. Çok şaşırdım ya, inanmıyorum. Nereden çıktın sen böyle birden, gelsene.
Yalnız mısın?
Yok, arkadaşlar vardı. Sen kapıyı çalınca banyoya kaçtılar. Gel bakalım buraya, kıskanç sevgilim benim, gel. Gel buraya. Gel yanıma, gel.
Altay acaba Asmin'in bu depresyondaki haline biraz daha mı anlayış göstermesi gerekiyor, yoksa sizce Altay yeterince anlayışlı davrandı mı?
Ya şimdi çok zor durumlar içerisinden çıktık. Ben de depresyondaydım, o da depresyondaydı. Biz birbirimize kenetlenerek bu zorlukların içinden kalkmamız gerekiyor omuz omuza yani. Asmin Hanım, lütfen.
Buradan eşime sesleniyorum.
Evet. <laughs>
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.